Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sekiz Mayıs Perşembe, Ankara yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet, bugün iki tane yerli yarış programımızda Ankara ve İzmir var ve ikisi de onar koşulu programlar. Yani bayağı bir kalabalıklaşmaya başladı. Programlar tabii ki e, meydan yarışlarının e, kalabalık olması biraz e, yarış adetini yükseltiyor. Her iki tarafta da aynı şekilde e, devam ediyor. E, evet, bugün programımızda e, kolay yarış yok zaten. Umarım İnşallah yağışlı hava bilmiyorum var mı yok mu, Ankara'yı da bilmiyorum. Çünkü Ankara e, gerçekten böyle iklimi biraz her an ne olacağı belli olmayan bir yer. E, pis, yağmur yağarsa çimler e, iptal olur. O zaman yarışlar da işte bir acayip olur. Yani kesinlikle e, öyle bir durum olduğu zaman arkadaşlar e, çok kontrollü oynamanızı tavsiye edeceğim. Çünkü e, bazı safkanlar çıkmıyor. Bu da sizi yanıltmaya yetiyor. E, işte bu iki derede bir kalmak gibi bir şey oluyor herhalde. E, o yüzden dikkatli edin arkadaşlar. Ben çünkü şimdi Ankara'nın havasını e, bilmiyorum. Çünkü ben Ağustos ayında bile Ankara'ya gittim. İnanın dondum yani. Düşünün artık <laughs> gerisini. O yüzden e, kontrolünüzü elden bırakmayın. E, kolay yarışlar yok. Zaten zor yarışlar. Bir de böyle pist değişiklikleri olduğu zaman bir de e, çimci atın kumda koşması halinde işte kafa karıştırması e, oyunları zaten iyice katlediyor. E, o yüzden Allah yardımcımız olsun diyelim. Çünkü yurt dışında bir bakıyorsunuz on beş at koşuyor. Ekset Amerika'da, Afrika'da olsun. E, bu bakıyorsunuz çim yarış iptal oluyor yağıştan dolayı, kuma alınıyor. İnanın on tanesi on iki tanesi çıkıyor yani iki tane üç tane at kalıyor. Yani koşu o şekilde oluyor. Demiyorlar yani biz beşinci olsak orada ikramiye alacağız, altıncı olsak. Amerika'da ilk ona bile girsen belli bir ikramiye alınıyor zaten. E adamlar düşünün yani atı e, etkilenmesin diye yarışlardan çıkartıyorlar. Ona göre farklı nedenlerden etkilenmesin diye yapıyor bunu ama bizim Türkiye'de maalesef bunu çok göremiyoruz. Bazı at sahipleri yapıyor, bunu yapmıyor değil. Ama bu hem atı bozar hem de yarışseveri iyice katleder. Çünkü yarışsever zaten e, ne oynayacağını şaşırıyor. Çünkü bir anda kendini hazırlamış o piste göre pist değişikliği olunca da inanın e, işte artık orayı ben düşünmek bile istemiyorum. E, bu işi faydalananlar oluyor mu? Kesinlikle oluyor. E, hele İzmir'de daha önce eski zamanlardayken, yani bu programı yapmadan önce inanın ne zaman böyle yağmur yağdığı zaman <laughs> o zaman çim var mıydı? Vardı galiba. İnanın ben <laughs> hipodroma giderdim. Koşa koşa giderdim ben de. Çünkü neden? Pistler değişecek. Benim tam istediğim havalar olacak. Ona göre biz de oyunumuzu yapıyorduk. Ama burada öyle bir imkanımız yok. Çünkü e, görmüyoruz, etmiyoruz. Sadece son yarış saatlerine yakın bakıyoruz. E, o da zaten ben e, nadir oynuyorum.
Genellikle yarışları e, bazen seyrediyorum, bazen e, yani seyrediyorum. Seyretmediğim yarışları da ben genellikle e, programı yapmadan önce akşamleyin yarışlar bittikten sonra tek tek zaten e, sırasıyla e, yarış özetlerini seyrediyorum. En azından böyle daha sağlıklı oluyor. En azından hiç beklemek zorunda da kalmıyorum. Bazı yerlere takıldığım zaman tekrardan geri alabiliyorum ama <laughs> canlıyken geri alamıyorum. Buradayken daha güzel oluyor. O yüzden sizler de sürekli bu atların eski yarışlarını seyredin arkadaşlar. Gerçekten güzel fikir veriyor. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın inşallah görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.